Merhaba çocuklar, spor başlasın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Güzel. Şimdi sağa, sola, sağa, sola. bir, iki, üç. Kolları yukarı doğru hareket ettiriyoruz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yerimde say. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi makas yapacağız. Yerimde saymaya devam ediyorum. Ellerimi ve ayaklarımı aynı anda hareket ettirerek, zıplayarak makas hareketini tamamlayacağım. Hazır, başlıyorum. bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Yerimde say. Derin nefes. bir, iki, üç, dört. Güzel. Şimdi sağa, sola. Devam. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yerinde say. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve derin nefes. Evet, sıradaki hareketimiz kalça ve bacak esnekliği ile ilgili. Önce öne kocaman bir adım atıyorum sağ ayağımla. Arkadaki dizimi yere değdirdim ve tekrar toplandım. İkinci hareketimde bu sefer sağ ayağımı dışa açıyorum. Vücudumu öne eğiyorum. İyice yere yaklaşıyorum. Göğüs kafesim ve dizim yaklaşıyor. Kalkıyorum. Bu sefer ayağı çapraz bir şekilde yana doğru uzatıp tekrar eğiliyorum ve kalktım. Şimdi sıra sol ayakta. Öne kocaman bir adım ve dizimi yere değdirip toplanıyorum. Bu sefer sıra yanda. Vücudumu dizime yaklaştırıyorum ve kalkıyorum. Şimdi diğer taraftan Tekrar yerime. Sıra sağ ayakta. Başlıyorum. Bir. Kalktım. Yana. Çapraz. Yerime. Şimdi sol ayak. Öne. Topla. Yana. Topla. Çapraz. Derin nefes. Bacaklarımı silkeliyorum. Evet, şimdi sol ayağımız bir adım önde. Adımım çok küçük değil. E, dizler, ön dizim hafifçe kırık ve avuçlarımın ikisini birden yere yaklaştırıyorum. Bu sırada avuçlarım yere tam değmeye çalışıyor. Fakat dizim şu an hafifçe kırık. Arka dizim gergin, ön dizim hafifçe kırık. Şimdi ön dizimi de yavaşça gerdirmeye çalışıyorum. Hafif hafif. Alıştıra alıştıra. Güzel. Tekrar dizimi kırdım. Arka ayağımın topuğunu havaya kaldırdım. Ve kendimi aşağı doğru esnetmeye başladım. bir, iki, üç, dört, beş. Güzel. Tekrar ayağımı topuğunu yere koydum. Ve yukarı kalktım. Ayak değiştiriyorum. Sağ ayağım önde. Dizim hafifçe kırık. Ellerim yere değiyor. Arka dizim gergin. Ön dizimi de biraz daha geriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi arka ayağımın topuğu havada. Kalçamı yere bastırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Güzel. Şimdi iki ayağımı da birbirine yakın pozisyona getirdim. Avuçlarım ayaklarımın içinde. Dirseklerimle dizlerimi dışa doğru itiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Kalçamı yukarı kaldırıp adımımı genişlettim. Dizler içe doğru değil dışa doğru. Dirseklerimle baskı yapmaya, dışa itmeye devam ediyorum. Ve kasıklarımı esnetiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Avuç içlerim yerde. Dizlerimi germeye başladım. Bacaklarımın arkasının zorlandığını hissediyorum.
Adımımı kapattım ve dizlerimi hafifçe kırdım. Avuçlarım yerden kalkmıyor. bir, iki, üç, dört, beş. Yavaşça kalktım. Derin nefes ve bu sırada bacakları tekrar silkele. Güzel. Yerde devam edelim. Oturur pozisyondayız. Bacaklarım kendime doğru çekiyorum ve ayak bileklerimden ya da parmak uçlarından yakalayabilirim. Bu sırada e, sırtımın dik olduğuna dikkat ediyorum. Mümkün oldukça kamburumu çıkartmıyorum. Vücudumu dik tutuyorum. Şimdi yavaşça bacaklarımı gerdirmeye başladım. Düşmemeye çalışın. Bacaklar, dizler gergin olsun. bir, iki, üç, dört ve bırak. Derin nefes. Şimdi bunu yaparken dizlerim kırık kalabilir fakat dengede kalmaya çalışıyorum. bir, iki, üç, dört, beş bıraktım. Gücümü topladım. Bir kez daha ayak bileklerimden tuttum. Ayaklarımı fleksi yapıyorum. Dizler gergin. bir, iki, üç, dört ve beş. Güzel, derin nefes. Bir su şişesinden tekrar yardım alacağım. Siz herhangi bir e, yastık olabilir ya da bir oyuncak olabilir. Yardım alabilirsiniz. Hareketimiz şu. Dirseklerimizin üstüne yatıyoruz ve dizlerimizi kendimize doğru çekip su şişesinin bir sağına bir soluna uzatıyoruz. Ve bunu yaparken ayaklarımı yere bırakmıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve derin nefes. Pedal çeviriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ritmi arttırıyorum. Hızlan. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve derin nefes.